Hoş geldiniz. Gelen son bilgilere göre Rus ordusu Smolensk Minsk otobanında görüntülendi ve Belarus'a Lukashenko'nun daveti üzerine girmeye hazırlanıyor. Belarus ordusu tüm birimlerini alarm durumuna geçirdi. Ordu Litvanya ve Polonya sınırında NATO'ya karşı tatbikat başlattı haberleri basına servis ediliyor. Hoş geldiniz. on yedi Ağustos iki bin yirmi günün tüm Belarus gelişmelerini sizlere aktaracağız. Dün zaten Belarus'la ilgili özel bir haber yapmıştık. Fakat bugün son olayları sizlere aktaracağız. Öncelikle Belarus'ta, Minsk'te Rusya bayrakları açılmaya başladı. Burada halkın gerçekten Rusya'yı istediğini görüyoruz ki tabii birçok kişi de buna tepkili. Bayrakları açan, bugün sokağa çıkan Lukashenko yanlıları şeklinde servis edilmiş ve bu arada Putin ile Lukashenko'nun tekrar görüştüğü yerel basın tarafından servis edilmiş. Son dakika Putin Lukashenko'ya Rus ordusunu istemesi halinde yardıma hazır olduğunu bir kez daha bildirdi. Putin, Rusya Belarus'ta düzeni sağlamaya hazır. Bunları zaten dün de aktarmıştık. Lukashenko NATO sınırımızda tanklarını çalıştırdı. Rus ordusu ile buna karşı koyacağız dedi. Evet, ilk defa NATO'nun resmen Belarus'a girmeye hazırlandığını görüyoruz. Yani Belarus'ta bir NATO-Rusya savaşı kapıda gibi gözüküyor. Bakalım, çünkü Polonya'ya çok ciddi asker yığılması var. Özellikle Amerika tarafından son kapı olarak görülüyor Belarus. Belarus ordusu tüm birimleri alarma geçirdi. Ordu Litvanya ve Polonya sınırında tatbikata başladı. Evet, son dakika haberi tekrar ediyorum. Litvanya ve Polonya sınırında ordunun tatbikata başladığı açıklandı. Bilindiği gibi muhalefet lideri Litvanya'ya kaçmıştı. Evet, Belarus'ta Lukashenko ile Putin'in sık sık görüşme yaptığı açıklanıyor ve bir son dakika haberi elimize ulaştı. Bu son dakika haberine göre Rus ordusu Smolensk Minsk otobanında Belarus'a giderken görüntüleri çekilmiş. Evet, gerçekten de Rusya'nın resmen resmi olarak Belarus'a girmeye hazırlandığını görüyoruz. NATO müdahale edebilir yorumları yapılıyor. Bu da önemli. Fakat ne yazık ki aslında şunu söyleyebiliriz. Ülkenin parçalanması an meselesi, tıpkı Ukrayna'nın Donbas bölgesinde olanlar gibi. Bakalım burada ne olacak? Kırım gibi de olabilir arkadaşlar. Fakat bu sefer Rusya'nın Kırım gibi değil, direkt Minsk'te bir karargah kuracağı yorumları yapılıyor. Bu da önemli. Bazı kişiler şu yorumları yapmış. Adam sırf koltuğu bırakmamak için ülkeyi Rusya'ya peşkeş çekti. Gerçekten inanılmaz. Çünkü bilindiği gibi daha önce Lukashenko ile arkadaşlar Rusya Putin'in arası hiç iyi değildi. Fakat ne olduysa bu seçimlerden sonra bir anda Lukashenko Putin taraftarı haline geldi. Tabii koltuğu kaybedeceğini anladı ki aslında seçimleri kazandı. Fakat muhalefet dediğimiz gibi orada seçimlerin hileli olduğunu iddia ediyor. Belki gerçekten hileli mi yoksa normal muhalefet mi kabullenemiyor, bunu biz de bilmiyoruz. Çok yakından takip edemediğimiz için Belarus basınını. Evet, hoşça kalın. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz ama ne yazık ki Belarus ikinci Ukrayna, ikinci Kırım olma yolunda, Donbas olma yolunda ilerliyor. Bu sefer resmi olarak Rusya'nın başkent Minsk'e kadar geleceği konuşuluyor. Zaten görüntülerde gördünüz. Hoşça kalın.